Evet arkadaşlar, şimdi çocuklarla beraber, gençlerle beraber soru cevap yapıyoruz. Bakalım akıllarına takılan ne varsa yardımcı olmaya çalışacağım. Evet başkan.
Hocam bize gusül abdestini anlatabilir misiniz?
Gusül abdestini anlatabilir miyiz? Çok güzel. Gusül abdesti hepimize lazım. Arkadaşlar guslün farzı kaçtı? 3'tü. Birincisi ağzımıza 3 kere su vermek. Dolu dolu suyu verdik. Gargara yaptık. İkincisi burnumuza su verdik. Güzelce içine çektik. Üçüncüsü arkadaşlar tepeden tırnağa kadar bütün vücudumuzu yıkamış oluyoruz. Böylece gusül abdesti almış oluruz. Peki hocam gusül abdestinde sünnetlere riayet ederek nasıl yapmamız gerekiyor? Arkadaş diyelim ki arkadaşlar bir insan diyelim ki cünüp oldu. Ne yapacak? Önce gidecek tuvalette affedersiniz küçük abdestini bir kere yapacak. Daha sonra arkadaşlar banyoya girdiği zaman eğer vücudunda bir pis, kirli bir şeyler varsa avret yerlerinde oraları güzelce yıkayacak, taharetlenecek. Sonra normal namaz abdesti alır gibi abdest alıyoruz. Normal abdestimizi aldık. Eğer ayağımızın altında su birikiyorsa ayakları yıkamıyoruz. En son çıkarken yıkayacağız. Eğer ki ayaklarımızın altında su yoksa ayakları da yıkayabiliriz. Bunu yıkadık. Sonra gusül abdestini alırken arkadaşlar başımızdan 3 kere su dökmek, sağ omuzumuzdan 3 kere su dökmek, sol omuzumdan 3 defa su dökmek. Sonra bütün vücudumuzu güzel bir şekilde ovalamak nedir? Sünnettir. Ama gusül abdestimizin olması için illa şart olan Hamza, illa şart olan neymiş? Ağza su vereceğiz 3 kere. Buruna su vereceğiz 3 kere. Bütün vücudumuzu arkadaşlar tepeden tırnağa yıkayacağız. Ömer'im anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Kaçmış guslün farzı?
3.
Söyle bakalım.
1. Ağzı dolu dolu su vermek. 2. Burnumuza 3 kere dolu dolu su vermek. 3. Tepeden tırnağa kadar vücudumuzu yıkamak.
Anlaşıldı mı? Teşekkür ederim. Çok güzel. Anlaşıldı mı hacım?
Anlaşıldı.
Söyle.
Mazmaza ağza 3 kere su vermek dolu dolu. İstinşak 3 kere buruna su vermek.
Evet.
Üçüncüsü de vücuda dolu her yerimizi kuru yer kalmayacak şekilde yıkamak.
Tepeden tırnağa. Harikasın. Evet. Anlaşıldı mı beyefendi? Söyle.
1. Ağzımıza dolu dolu su vermek. 2. Burnumuza su vermek. 3. Tepeden tırnağa kadar.
Bu kadar ya. Anlamayan var mı arkadaşlar? Guslün Hamza. Söyle çünkü yaramazlık yapıyordu o. Hamza da anlamışsa bitti. Guslün farzı 1,
Üç. Ağza dolu dolu su vermek.
2,
İki. Buruna dolu dolu su vermek.
3.
Tepeden tırnağa kadar su vermek.
Evet, harikasın. Anlaşıldı değil mi arkadaşlar?
Evet.
Evet Yusuf, anladın mı?
Hocam anladım.
Söyle.
Bir, ağza dolu dolu su vermek. Üç, iki, buruna dolu dolu su vermek.
2,
Tepeden tırnağa yıkanmak.
Aferin sana. Evet. Başka soru olan var mı arkadaşlar? Başka bir soru. Ömer Asaf.
Hocam ikindi namazının iki rekatlık sünnetini nasıl kılır?
Yanlış soru. İkindi namazında iki rekatlık sünnet yok. İkindi namazı kaç rekattı? 8 rekattı. 4'ü farz. Önce sünneti kılıyoruz. 4'ü sünnet, 4'ü farz. Peki iki rekatlık farz namazı nasıl kılınır arkadaşlar? Dikkat et kameraman. Sana da gelsin. Bakın arkadaşlar. Sabah namazının iki rekatlık farzını kılacağız. Veyahut da iki rekat bir sünnet namaz kılacağız. Veyahut da hangi namaz olursa olsun ilk iki rekatını kılacağız. Bilmiyorum anlatabiliyor muyum? Arkadaşlar niyet ettim ya Rabbi senin rızan için öğlen namazının son sünnetini kılmaya, sabah namazının farzını kılmaya, sünnetini kılmaya. İlk ikiyi anlatıyorum. Allahu Ekber dedik. Arkadaşlar bakın birinci rekatta dikkat et soracağım. Subhaneke, Euzu besmele, Euzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Sonra Zamm-ı Sure, yani Zamm-ı Sure ne demek? Kısa bir sure. Elem tera lilâfe eraytellezî inne a'dayna ya da Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinden bir kısım okumak arkadaşlar. Subhaneke, Euzu besmele, Fatiha ve Zamm-ı Sure okuyoruz. Birinci rekatta bunu okuduk. Sonra rüküye gittik. Allahu Ekber. Burada arkadaşlar üç kere Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim dedik. Semiyallahu limen hamide dedik. Rabbena lekel hamd. Ayakta tam böyle kalktık. Vücudumuz dinlendi. Secdeye gidiyoruz. Secdede üç kere Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la, Subhane Rabbiyel A'la diye üç kere söyledik. İki tane secde yaptık arkadaşlar. Ayağa kalktık. Dikkat et buraya. Çok önemli. Birinci rekata Euzu Besmele ile başlamıştık. Subhaneke ile başlamıştık. Şimdi ikinci rekata kalktığımız zaman Euzu Besmele değil. Besmele yani Bismillahirrahmanirrahim. Fatiha ve Zamm-ı Sure okuyoruz arkadaşlar. Sonra rükû, secde, ettehiyyatını oturduk. Ettehiyyatını oturduğum zaman ettehiyyatü, salli, barik, Rabbena atine, Rabbena gfirli dualarını okuyoruz. Selam veriyoruz ve arkadaşlar iki rekatlık sünnet olsun, farz olsun namazımızı tamamlıyoruz. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Tamam, inşallah anlaşılmıştır. Başka sorusu olan var mı?
Buyur Yusuf Efendi.
Hocam Allah'ın yasakladığı kıyafetler ya da içecekleri alanlara günah geliyor ya.
Bak soruya bak. Gel bakalım kardeş. Bir daha söyle şimdi.
Şimdi Allah'ın yasakladığı açık kıyafetler, içecekler, yemekler filan Allah'ın yasakladığı şeyler yani.
Evet.
Onları alanlara günah geliyor ya.
Evet.
Satanlara da günah gelir mi?
Soruya bak soruya. Arkadaşlar caiz olmayan bir elbise, bir etek, affedersiniz. Daracık bir kadın için kot pantolonu ya da erkek için uygun olmayan alıp satmak caiz değildir. Yani açık kıyafetleri üretelim, satalım başkalarına. Hani şöyle diyemeyiz Yusuf. Şimdi ya ben satıyorum giymezlerse giymesinler. Onlara o kıyafetlerin yapımı da caiz değildir. Giymek zaten caiz değildi. Mesela bir insan içki satıyor, kendisi içmiyor. Ama o içkiyi arabasında taşıyor, götürüyor, markete bırakıyor vesaire ya da fabrikasında çalışıyor, içki üretiyor arkadaşlar. Caiz değildir. Veyahut da bir tane faizli banka. Banka. Faiz de işliyor. Ya hocam ben faiz yemiyorum ama ben bu bankada çalışıyorum. Çalışamazsın. Caiz değildir. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Yani senin baban tavuk ekmek satmak yerine, pilav satmak yerine Allah korusun içki satsa kendisi içmese bile günahkar olurdu. Rabbimize şükürler olsun ki öyle ana babamız yok. Doğru mu?
Doğru.
Konu anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Tamam. Buyur beyefendi. Bir dadaş konuşuyor şu an.
Hocam
Evet.
şimdi bir kul hakkı işledik, sonradan fark ettik.
Kul hakkı işledin, sonradan fark ettin. Evet.
Ama hakkına girdiğimiz adam vefat etmiş. Nasıl helalleştik?
Oo, süper. Birisinin kul hakkını yedin. Ömer Faruk. Birisinin kul hakkını yedin. Hakkına girdin. Borç almıştın, geri ödemedin. Adamın parasını bir türlü yedin yani. Hakkına girdin kısacası. Ne yapacaksın? Gideceksin, adamı bulacaksın, ona vereceksin. Hocam adam ölmüş. Hanımını bulacaksın, çocuğunu bulacaksın, bir de birilerini bulacaksın, akrabalarını. Hocam adam yok yok gitmiş, ölmüş, adam yok, ailesi yok, tanımıyorum. Yapacak hiçbir şey yok, çok pişmanım. Ömer Faruk ne yapacaksın arkadaşlar? Dikkat et, çok önemli bir konu. Gideceksin, onun yerine kaç paraydı? 3000. O 3000 lira onun yerine bir Kur'an kursu, medrese, bir ihtiyaç sahibi birisine teslim edeceksin. Ondan sonra bir de bitmedi. Tövbe istiğfar edeceksin. Ya Rabbi ben bir yanlış yaptım.
Yanlış yaptım ama sadece tövbe edip de hiç parasını vermezsen olmaz arkadaşlar.
Sadakaya atsak yine olur mu?
Ya işte sadaka verirsin, bir fakir fukaraya verirsin, camiye verirsin. Bu şekilde sadaka kutusuna da atsan olur arkadaşlar. Evet, buyurun.
32 farzdan mesela 31 tanesine uyduk, bir tanesine uymadık. Müslüman sayılıyor muyuz yoksa sayılmıyor muyuz?
Çok güzel bir soru. Şimdi bunu şey yapacak olursak, örnekleyebilirsek 32 farzdan 31 tanesine uyduk, bir tanesine uymadık. Mesela ne olabilir bu? Yani farzsa eğer Ahmet Hoca'ya uymak zorundayız. Yani nasıl bir cevap verilebilir tam bilemedim. Mesela imanın şartları 6'dır. 6 taneyi de kabul etmek zorundasın. İslam'ın şartları 5'tir. 5'ini de kabul etmek zorundasın. Yani İslam'ın şartlarını bir insan dese ki ben 5 taneden bir tanesini kabul etmiyorum, 4'ünü ediyorum, kafir olur arkadaşlar. Öyle bir şey yok. İmanın şartı, İslam, namazın içindeki farzlar, namazın dışındaki farzlar, hepsini uymak, bilmek zorundayız. Anlaşıldı mı yani? 32 farz alayına inanacağız.